Yoksa barış da yok.
İş ekmek yoksa barış da yok.
32 gündür grevde olan EBA Bant işçileri zafer kazandı, grev sona erdi. Tekirdağ'da bulunan Petrol İş Sendikası'nın örgütlü olduğu Elba Bant fabrikasında çalışan işçiler toplu iş sözleşmesinde işverenle anlaşamadığı için greve çıkmıştı. Grev süresince işverenle temaslar devam etse de işçilerin talepleri karşılanmadığı için anlaşma sağlanamamıştı.
İşçiler açken size huzur yok.
İşçiler açken size huzur yok.
32 gün boyunca mücadelelerinden milim sapmayan işçilerin kararlı duruşu zaferi getirdi. İşveren ve sendika arasında yapılan toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde anlaşma sağlandı. Petrol İş Sendikası Genel Merkezi'nde yapılan görüşmelerde başta ücretler olmak üzere işçilerin sosyal haklarının geliştirilmesine dönük talepler işveren tarafından kabul edildi.